Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Zeynel Emre.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün parlamento tarihimizin en utanç verici anlarından birini maalesef yaşadık. Bir milletvekilimizin ilgili yargı süreci tamamlanmadan evvel milletvekilliği düşürüldü, milli irade gasp edildi. Bu konuda az evvel Sayın Grup Başkan Vekili Cahit Özkan dedi ki dünyada da böyle örnekler var ve Fransa Anayasası'ndan örnek verdi. Ben de Fransa Anayasası'ndan bir örnekle devam edeyim o zaman. Madem Fransa Anayasası'nı çok beğeniyorsunuz, gelin oradan bazı güzel maddeler alalım. Siz de okey diyorsanız pekala bu değişikliği yapabiliriz. Bir, Fransa Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı bir kereliğine beş yıllığına seçilir. Var mısınız Sayın Cahit Özkan? Yapalım mı bu değişikliği? İki, iki, Fransa Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı'nın dokunulmazlığı şu şekildedir. Sadece hakkındaki davalar ertelenir, beş yılın sonrasında gider mahkemede hesabını verir. Var mısınız Sayın Cahit Özkan? Bu değişikliği yapalım mı? Bizde Cumhurbaşkanı'nın görevi bittikten sonra bile dört yüz milletvekilinin oyuna ihtiyaç var. Yine Fransa Anayasası'na göre millet Cumhurbaşkanı yüksek bürokratları atar, üçte iki konseyin onayına ihtiyaç vardır. Parlamentonun onayına ihtiyaç vardır. Var mısınız? Bu değişikliği yapalım mı? Böyle işinize gelen değişiklikleri cımbızla çekip buraya getirmeyin. Bir gerçek var ki dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde son birkaç senedir sizin altına imza attığınız bu antidemokratik uygulamaları yapan bir parlamento olmaz. Milli iradeyi tanımıyorsunuz, hak tanımıyorsunuz, hukuk tanımıyorsunuz, yasa tanımıyorsunuz, anayasa tanımıyorsunuz, hiçbir şey tanımıyorsunuz. Varsa yoksa Tayyip Erdoğan ve A K P'nin siyasi ikbali. Bu yaptığınız tüm işlemler Türkiye'de algı operasyonuna yöneliktir. Siz aslında yardım çığlığında bulunuyorsunuz, yardım çığlığı. Ne söylediyseniz vatandaşa hepsinde çuvalladınız. Reel siyasetin hepsinde çuvalladınız. Dolar yediye geldi. İşsizlik rekor kırıyor. altı yedi milyonları buldu. Ekonomi berbat durumda. Halkımızın yüzde seksen üçü yoksulluk sınırının altında hayat mücadelesi veriyor. Gerçekleri, halkın gerçek gündemini saklamak istiyorsunuz. Biz Enis Berberoğlu için, onun şahsında tüm adaletsizliğe uğrayan vatandaşlarımız için buradan İstanbul'a yürüyüş yaptık. Onur duyuyoruz. Sanmayın ki biz bir şeyden korkuyoruz. Sanmayın ki Enis Berberoğlu bu karardan ötürü Küsecek, üzülecek, korkacak, sinecek. Tek bir Cumhuriyet Halk Partili demokrasi mücadelesinden geri duracak. İlk seçimde sizi sandığa gömeceğiz, sandığa. Siz, siz büyükşehir seçiminde nasıl ki o antidemokratik uygulamalarla üzerimize saldırdınız, haksızlık yaptınız, hukuksuzluk yaptınız, vatandaş sizi sandıkta cezalandırdı. İlk seçimde de gideceksiniz. Bu yaptığınız bu parlamentoda bir kara leke olarak kalacak. Bunun yükü de sizin boynunuza asılıdır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.